Götür dünyanın diğer ucuna. Guantanamo hapishanesine katın, fark etmiyor. Vallahi abi fark etmiyor. Senin baba. Sen bak seni var ya. Hop.
Bana bak.
Lan. Sen ne vurmaya çalışıyorsun?
Bana bak.
He? Beni yere mi devireceksin he?
Bana bak. Bana bak bana.
He? Zaten kelepçeyi takıyorsun elime.
Bana bak. Bana bak.
He? Elini çek, elini çek.
Yanımda bağırma. Yanımda bağırma. Tak şu kelepçeyi.
Elini çek.
Tak şu kelepçeyi abi arkadan.
Elini çek. Te kelepçeyi yine tak, hala tak.
Bak. Bak yatırırım seni bak.
Tak kelepçeyi.
Elini arkaya uzat. Uzat arkaya.
Abi bu bayramın üçüncü günüdür baba. Ben sana ne yaparım baba? Bu bayramın üçüncü günüdür oğlum. Ahmet.
Oğlum sen tekme mi saldırıyorsun lan?
Hayır hayır kardeş. Ya ne yapıyorsun?
Boynumu sıkmayın lan.
Korkma. Bir dakika ben arayacağım seni.
Bırakın lan. Boynumu sık. Anne videoya çekin anne. Videoya çekin.
Tamam bir dur lan.
Gençler bir sakin ol.
Dur bir.
Tamam arayacağım dur.
Videoya çekin anne.
Sakin ol, sakin ol.
Sakin ol.
Abi git. Beni sinirlendirmeyin ya.
Arkadaki bir bayan. Rica ederim.
Ee.
Beni arayan onlar zaten.
Tamam götür tamam.
Al götür ya.
Al götür. Beyefendi. Kapat şu kamerayı. İşimi yapıyorum. Kamerayı kapat.
Abicim işine bak sen. Sana söylediğim şeyi yap. O haber, o haber burası özellik değil.
Özel mülk. Özel mülk burası.
Siz şunu alın ayrılın hemen.
Ya tamam abi.
Kamerayı kapatsana abi. Özel mülk burası.
Ya tamam ben kapattıracağım.
Kendine vur ya. Kendine vur ya abicim.
Geriye durun. Oradan halledelim. Buradan uzaklaşalım bir.
Hadi Orhan.
Tamam buradan çıkın.
Orhan.
Bak bu, bunu kıracağım şimdi.
Tamam kırarsın işlem yaparız ya, kırsın ya.
Tamam al götür.
Uyuşturucu bağımlısı mı?
Ha ben biliyorum onu ya.
Biliyorum biliyorum, sen tanımaz mıyım?